Şam ipeğinden urba giysen bile, zemzem suyuyla yıkansan bile, dünya ahiret bir keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen. Bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma.
Bir de bir birim daha var. Bu da hükümet kanalında. Biz şimdi orayla görüşüyoruz. Onlar zaten şeyleri, bu bağlantıları sağladılar. Mislaw'la, şunla bununla. Tabii getirmemiz lazım ama bizimkiler hemen bugün ben dedim ki bir saat alalım şu adama bir Rolex 30-40 bin dolarlık. Bir hediye yapalım para almıyorsa da. Ya biraz daha bekle diyor. Ya biraz ilişkilerimiz gelişsin, paralarımız gelsin gitsin. Çünkü kafamızı kesmedi. Hesabı kapatmadı. İlişkimiz gelişsin, bu adamları alacağız yani. 40, 50 bin, 100 bin ne gerekiyorsa yapacağım onu. Sen nasıl uygun görüyorsun?
Ben olsam veririm.
Yani şu anda yapmayalım diyor. Yani daha çok birinci işlem, ikinci işlem biraz ilişkilerimiz gelişsin bu adamlarla diyor.
Benim rahmetli annemin babası derdi ki orospuyla memurun bahşişini başında verin derdi.
Önceden vereceğim. Doğru söylüyorsun.
Yani
Doğru söylüyorsun.
ben olsam veririm.
Önceden hiçbir işin yokken hele versen insanlara sonra hepsi sana daha ucuza yapar bu işi bile.
Tabii canım. Tabii canım.
İhtiyacın olmadan insanları yemlesen doğru söylüyorsun.
Ben olsam öyle yaparım. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var ya. Benimki öyle.
Abi haklısın, haklısın. Hiç ihtiyacımız olmayan adamlara dünya para veriyoruz ama sonra işimiz düştüğünde parayla çözemeyeceğimiz işi çözeriz.